Özgür Özel işte tam böyle bir ortamda, böyle bir dünyada, böyle bir zamanda, böyle bir aralıkta ne yapıyor? Şimdi dedi ki üniversiteleri sokağa salacağız. Bütün üniversitelere yayılsın bu olaylar, kaos çıksın, kavga çıksın. Kurtarın Ekrem İmamoğlu'nu, gerekiyorsa basarız Silivri'ye, Ekrem İmamoğlu'nu kurtarırız. Oradan bilmem ne falan bir organizasyon, aa, tırt çıktı. Mini mini birler, ağzı süt sokan çocuklar üniversitelerden indiler yeşil parkalarıyla. Kaba saba adamlar. Cahil, eğitimsiz, insan artığı, toplumun düşmüş düşkünleri. Baktılar ki bu üniversite işi tutmuyor. Birisi bir plan yaptı. Özgür Özel'e bir lise planı hazırladı. Bu lise planını kim hazırladı? Onu nasıl yürütüyor? Bahane arıyorlar. İşte birkaç lisede protesto yapacağız, bilmem ne yapacağız. Yaptılar. Niye? Bahaneniz ne? Konu ne? Liselileri sokağa sürelim falan Ekrem İmamoğlu için. Öğretmenlerimizi alıyorsunuz falan diyor. Olay şu. Sonra çıktı Özgür Özel dedi ki liselileri ele geçirmeye çalışıyor dedi. Söylediği kim? Milli Eğitim Bakanı. <laughs> Bir şey deyince de mahkemeye veriyorlar. Ya kafanız mı çalışmıyor? Anlamıyor musunuz? Mal mısınız? Cahil misiniz? Bilgisiz misiniz? Ne demeye çalışıyorsun? Liseler, okullar zaten Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı. Bir Milli Eğitim Bakanı, herhangi bir Milli Eğitim Bakanı liseleri ele geçirmeye çalışmaz. Zaten ona bağlı. Diyor ki liselileri ele geçirmeye çalışıyor. Ne yapmaya çalışıyormuş? Muhalif öğretmenleri, yani bizim yürüyüşlerimizi, kan, kaos işlerini yapacak öğretmenleri yer değiştiriyorlar diyor. Her zaman söylediğim gibi keşke öyle bir şey yapsalar. Böyle bir şey yapmıyorlar. Üniversitelerde olan olay ne? Bu proje okullarında dört yılın sonunda yeniden insanlar tayin oluyorlar. Bir yerlere gidiyorlar, atanıyorlar, şöyle oluyorlar, böyle oluyorlar. Hani her gün bağırıyorlar ya atama atama diye. Ya işte atanıyor. Şimdi bazı öğretmenlerin görev yeri değişikliği, bu norm kadro fazlası meseleleri. Bu dört yılda bir düzenlenen şeyler bunlar Türkiye'de. Bu devletin rutini, devletin mutatı bu. Yani bundan dört yıl önce de yapmışlar. Burada otuz dokuz bin öğretmen mutat dördüncü yılın sonunda her zaman yapılan, her dört yılda bir yapılan şeyi yapılıyor ve öğretmenler hareket ettiriliyorlar, atanıyorlar. Dolayısıyla e, yer değişikliği yaşanan var. Aynı okula atanan var. Hiç yer değişikliği yaşanmayan var. Çünkü devletin burada belli yani ne yapacağı. Bunlar hepsi tamam. Burada bu çok olağan şeyler bunlar. Öğretmenler hiç buna itiraz etmiyorlar. Niye etsinler? Etmezler zaten, bu işin doğası bu. Bu böyle yapılıyor bu iş yani. Şimdi böyle olağan rutin şeyleri sanki olağan dışı, rutin dışı bir şeymiş gibi anlatan, sonra da haydi bakalım öğretmenlerimizi savunmak için sokağa çıkıyoruz. Haydi bakalım sokağa çıkıyoruz. Haydi bakalım e, insanları, öğretmenlerimize saldırıyoruz. Devlete saldırıyoruz. Bunları ne yapıyoruz diye bir lise organizasyonu yapmaya çalışıyor. Bir iki okulda bir şey denediler. Tamam mı? Ve bu adam Milli Eğitim Bakanı da diyor ki okulları ele geçirmeye çalışıyorsun. Lan Milli Eğitim Bakanı'na bağlı zaten okullar. Fakat niye böyle anahtar kelimeyi kullanıyor, ele geçirme? Kendileri öyleler çünkü. Kendileri şu anda liseleri ele geçirmeye çalışıyor. Anne babaların burada hakikaten gözünün açık olması lazım. Bak, bir hırsız, bir mafya var.
Tamam mı? Bir müteahhit. Şu anda hapiste. Farkında değil. Haziran'da geliyor, üç gün sonra geliyor, beş gün sonra geliyor diye FETÖ'cülerin yaptığı gibi yapıyorlar şu anda Ruşen Çakırlar bilmem ne falan. Ruşen Çakır eskiden FETÖ'cüler içinde çıkar bunlar falan diyordu. Şimdi kitleye moral, motivasyon pompalamak için geliyor gelmekte olan. İşte Haziran'da Ekrem İmamoğlu gelecek falan. Yok kardeşim, nereye geliyor? Ya bu adamlar yüz yıla yakın hapis cezası yiyecekler. Size haberiniz mi yok? Bal gibi biliyorlar. Niye? Şimdilik C H P'de bir konsolidasyon, bir şey yapalım, siyasi hesap yapalım diyorlar. Ya yüz yıla yakın hapis yiyecek adamlar aşağı aşağı alt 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 suçlarını topladığında. Nereye çıkıyor? Kimsenin bir yere çıkacağı falan yok. Türkiye siyaset tarihinin en büyük, en büyük tarihin, Türkiye Cumhuriyet kurulduğundan beri tarihin en büyük soyguncusu, tarihin en büyük siyasi skandalı, tarihin en büyük skandalıyla karşı karşıyayız. Daha neler neler çıkacak, daha kimlerin kimlerin adı gelecek. Kaçı bu çıkacak diyor. Hiç kimsenin çıkacağı yok. İşte bu fırsat, bu fırsat. Bu konjonktürde ben C H P'yi ele geçirir miyim diyen bir sürü kanat var. Bunlar kendi içinde üç parçalar şu anda. Para alır mıyız? Biz C H P'nin fonunu kim yönetecek? C H P'nin bütçesini kim yönetecek? İş Bankası'ndan gelen paraların organizasyonu nasıl olacak? Ben C H P'nin koltuğuna oturacak mıyım, oturmayacak mıyım? P K K ile olan pazarlık, pazarlığın artık anlamı kalmadı. Devlet P K K'yı bitirdi. Zaten Devlet Bahçeli geldi, elimizden o kozu aldı. Pozisyon değiştirmemiz lazım. Buradan bunu kapalım mı, kapmayalım mı? Mansur Yavaş AK Parti'ye mi katılacak, İyi Parti'ye mi katılacak? Onu konuşuyorlar şu anda. Şu an ulan Mansur Yavaş AK Parti'ye giderse böyle olur, İyi Parti'ye giderse böyle olur diyor. Mansur Yavaş zaten tırım tırım dolaşıyor Ankara'da şu anda. Bir sürü parti, birkaç partinin ismini anılıyor. Ama C H P'den gidecek yani son tahlilde belli. Anlamı yok artık C H P'de durmanın, o da görüyor. Öbürküler diyor ki fırsat bu fırsat, biz C H P'yi ele geçirelim onu. Bütün bu kavgaların arasında anne babalara diyorum ki işte bu kavgaları veren adamlar, bu kavgaları yapan vatan hainleri, bu kavgaları yapan çıkarcılar, bu kavgaları yapan kendi ikbalinden, bütçesinden, parasından, servetinden başka hiçbir şey düşünmeyen hırsızlar senin liseli çocuğunu kurban etmeye, senin liseli çocuğunu alet etmeye. Hiç bulamadınız yapacak devrimde Özgür Özel'in C H P devrimine mi kurban edeceksiniz çocuklar? Bu gelinen nokta bu. Dolayısıyla burada arka planda bir akıl üniversiteyi yapıyordu. Olmadı, beceremedi. Şimdi liselere dalmaya çalışıyor. Özgür Özel de bunun üzerinden bir şey yapmaya çalışıyor ama benim başta sorduğum soruyu sonda bir daha soruyor. Bu planı Özgür Özel falan yapmadı. Bunu biri yapmış ona ve vermiş. Bu planı biri hazırlamış ve Özgür Özel'e vermiş. Liseler üzerinden yürüyelim. Şimdi ne? Rutin Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı bir şey işte. Dört yılda bir proje okullarda öğretmenlerin şey. Aa, öğretmenlerimizi elimizden alıyor. No. Ulan öğretmenlerimizi elimizden alıyor ne demek? Öğretmen neyin elindeydi ki senin? Senin öğretmeni koyduğun yere bak. Örgüt lideri, sokak kan, terör, kaos için liseli gençleri organize eden örgütçü öğretmen varmış. Devlet de bunları onların elinden alıyormuş. Abo!
Milli Eğitim Bakanı'nın alnını karıştırın, öğretme, liseleri ele geçirtmesine müsaade etmeyiz Milli Eğitim Bakanı dediğinde Özgür Özel aslında bütün sistemi ifşa ediyor deli gibi. Bu planı hazırlayıp ona verenlerin hepsi de böyle yaptılar. Al işte dedi. Şimdi yarın başka bir bahane. Milli Eğitim Bakanlığı liselerde temizliği pazartesi saat dokuzda yapması gerekirken salı günü sabah onda yaptı. Oo, liseleri ele geçiremezsin falan diye bir şey bulup bulup ortaya çıkartacak Özgür Özel. Ta ne zamana kadar? İçerideki adamlarıyla birlikte, o öğretmenler odalarındakiler de dahil. Adamlarla birlikte planı hazırlayanlar liselileri kendi içinde kavga ettirebilir miyiz? Kan, kaos yapabilir miyiz? Bu çocuklar daha lisedeyken bunların hayatını karartabilir miyiz? Çünkü örgütlere katılım düştü. E, bu çocuklar okul okuyorlar, vatan millete faydalı oluyorlar, bir kariyerleri oluyor, bir hedefleri oluyor, bir planları oluyor, bir hayalleri oluyor. Doğal olarak örgüte katılmıyorlar. O zaman sen ne yapacaksın? Bir çocuğun hayatını daha lisedeyken karartacaksın ki örgüte gitmek zorunda kalsın. Uyuşturucu müptelası lisede hayatı karartılmış çocuktan çıkar. Örgütçü lisede hayatı kararmış çocuktan çıkar. Sen bu çocukları Özgür Özel alıp hayatını karartıp kendi aptalca siyasetinin kurbanı haline dönüştürecek. O sayede de bu hayatı kararmış, yoldan çıkmış çocuklar uyuşturucu müptelası olacaklar, D H'li olacaklar, P K K'lı olacaklar, C H P'li olacaklar, Kemalist olacaklar, bilmem ne olacaklar falan olacaklar da örgütler adam demiş. Hikayesi de bundan ibaret. İşte ben burada yani işte okulda, lisede bu oyunu oynuyorlar ya, gazetede bunu yapıyor, medyasında bunu yapıyor, sinemasında bunu yapıyor, dizisinde bunu yapıyor, finansçısında bunu yapıyor, TÜSİAD'ında bunu yapıyor, parada bunu yapıyor, hastanesinde bunu yapıyor. Bunlar rezil adamlar. Hastanesinde bakıyorsun kadınlarla ilgili konuşuyor, öbürü köpeklerle ilgili bir şey yapıyor. Bak harala gürele saldırıyorlar her yerden bu ülkeye. Saldırı altındayken biz ne yapacağız, nerede duracağız derken onları tam olarak kim olduklarını kavrayamama problemi içindeyiz kendi adıma da. Dolayısıyla adını vermeyeceğim ama ehli feraset bize hakikati şöyle gösteriyor. Ben sadece aktaracağım. Bu analoji, bu çözümleme bana ait değil. Bir ehli ferasete ait. Ve ehli feraset bize diyor ki karşımızda Musa Aleyhisselam için yetmiş bin bebek katledenler var. Biz ise diyor Firavun için bile acaba hidayete erer mi dua edenler. Bugünü ben mesela bir hafta anlatmaya çalışsam, günde on saat konuşayım, on günlük program yapayım, toplamda yüz saat anlatayım, anlatamayacağım bir şeyi iki satırda vermiş. Bu işaret edilen hakikati görmemiz lazım. Bunun farkında olmamız lazım. Siz bunun farkında olabilirsiniz, biliyor olabilirsiniz falan vesaire. Ben mesela çok çarpıldım bunu duyduğumda. Bunu dedim aktarmam lazım. Diyor ki karşımızda bir Musa Aleyhisselam için yetmiş bin bebek katledenler var. Biz ise Firavun için bile acaba hidayete erer mi diye dua edip bekliyoruz. Şimdi buradaki karşımızdakinin tanımına bakın yani. İşte Özgür Özel'in, diğerlerinin durduğu yer burası. Liselilere bakışları, üniversitelere bakışları, bu ülkenin gençlerine, olaylara bakışları, çocuklarımıza bakışları.
Bir Musa Aleyhisselam'ı bulacaklar diye yetmiş bin çocuğumuzu öldürürler bak. Bak yaparlar. Yapıyorlar. Nereden biliyorum? Daha önce yaptılar.